Melek Hanım, anlaşmalı boşanma davası sizce basit bir dava mıdır?
Süreç olarak basit diyebiliriz ama içerik olarak kesinlikle basit bir dava değil. Belli şartlara dikkat edilmesi gereken dava türlerindendir. Bir yıllık evlilik birliğini doldurduktan sonra herhangi bir gerekçe göstermeden taraflar maddi ve boşanma konusunda, velayet konusunda anlaştıkları zaman genellikle anlaşmalı boşanma yoluna gitmektedirler. Protokolde belli şartlara uymak gerekir. Bazı davalarımızın azımsanmayacak kadar çoğunda protokolden kaynaklı hatalar sebebiyle mağduriyetler yaşanmaktadır. Eğer protokol düzgün hazırlanmamışsa, ehli olan kişiler tarafından hazırlanmamışsa, sonrasında da yeniden dava açma gerekliliği doğabilir. Bazı durumlarda da tamamen hak kaybı yaşanabilir.
Melek Hanım, bilgileriniz için teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
İyi günler.